Şimdi bu Z kuşağı var ya, daha çok perişan olacak.
Neden abi?
İşte bilmiyorlar. Çok cahiller.
Onlara ne gibi tavsiyen var abi?
Biraz sakin olsunlar.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Biraz biraz sakin olsunlar. Biraz da fazla yükseğe bakmasınlar. Tavsiyem budur.
Sağ olasın abi.
Bu hangi parti, hangisi bu abi? Nerede sen?
Bu mavi mikrofon abi.
Ya hadi AK Parti MHP değil mi?
Yok yok.
Ya ben CHP'liyim ben, aman gözünü severim bak AK Parti MHP olmaz. Ne yani bu ne için çekiyorsun?
Yok abi. Biz abi hani hayat size ne gibi ders veriyor?
HDP var, HDP mi bu?
Yok yok.
HDP ise okey. He.
Yok.
Ne bu? Ne? Hangi bu? TRT mi? CRT mi? Ne bu?
Ya bu mavi mikrofon.
Televizyon mu? He. Ben söyleyeyim. Şimdi ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Evet abi.
Ben Adana Ceyhan'da oturuyorum. Teksas'ta. Ceyhanlıyım. Cumhuriyet Halk Partiliyim. Dünyada inşallah 19 seneden beri ilimizdendiler. AK Partiler, MHP'ler. İnşallah bu seçimde Allah nasip ederse bir Cumhuriyet Halk Partili olarak Sayın Başkanımız Seydan Başkan İnşallah buna dur diyecek. Tayyip'i geldiği yere gönderecek. Allah nasip ederse güzel günler. Bugün etin kilosu 100 lira. Patatesin kilosu 10 lira. Soğanın kilosu 10 lira derken her şey hayat pahalı. Ben de müzisyenim. 2 seneden beri pandemi var. Düğüne gidemiyorum. Allah nasip ederse bir Atatürkçü ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna dur diyecek inşallah. Bu seçimde bu soysuzları geldi gereken yere gönderecek. Biz haddimizi bildik, biz CHP'lik. Lakin bir solcu olarak, bir CHP olarak inşallah haddimizi bilirik. Bu haksızların da haddini bildirecek önce Allah, sonra bunları 2023 seçiminde sandığa gömecek. Teşekkürler baba. Ha.
Sağ olasın.
Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ben de CHP'nin seçmen üyesiyim. Davulcu Ali Buz.
Sağ olasın.
Ha.